بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. صدق الله العظيم.
Adem Hoca sesini sesini konuş.
Bismillah. Elhamdülillah, salatu vesselamu aleyhi. Bunun ayet-i şeriflerin birincisi Hazreti Vahşi Rıdvan'ın iman etmesine sebep olan ayet-i kerimelerdir. Biliyorsunuz Hazreti Vahşi Efendimizin çok kıymetli amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh Seyyid-i Şühedâ onu tabii şehit etti. Ama şöyle de kendisi şey yaparmış, e, zamanı efendim, e, küfründe demek yani İslam'dan önce alemde İslam'ı yeryüzünün en kıymetli insanını şehit ettim. Ama şeyden sonra da İslamiyet'ten sonra da Müseylemetül Kezzab denen bir hain vardı. Efendimiz'e mektup yazdı bu herif. Ne diyor biliyor musun mektubunda? Diyor ki bir Müseyleme Resulullah diyor, yani Allah peygamber etmek istiyor. İle Muhammed Resulullah. En innel arda nısfari Resulek ifadesi.
Ee,
Şey yarısı senin, yarısı benim diyor.
yalancı
Efendimiz böyle mektup yazıyor.
yalancı peygamber.
He, Efendimiz de buyurdular. Üktüb ya. Yaz ona. İnne Muhammed Abdü Resulü İlâ Müseylemet kezzâb.
Abdü ve Resulü İlâ Müsellemetül Kezzab.
Yalancı Müseylemiye. Allah'ın Resulü Habibi. İnnel arda lillah. Yeryüzü kainat hep onun. Yürüse men yeşâ min ba'di. Dilediğini kullarını oraya varis kılar. Ve lâkbetül. Onun cevabı. Böyle Müseylemet kezzab işte. Onun kellesini cehenneme he, böyle gönderdiği için öyle sevinirmiş. Kim? Hazreti Vahşi.
Var.
Yani İslamiyet'ten önce, İslamiyet'imden önce yerin en kıymetli insanı şehit ettim. Efendimiz amcası. Ama Müslümanlıktan, İslamiyet'ten sonra da yerin en hain liderini, yani Müslüman ülkede yalancı peygamber biliyorsun. Onun kellesini dünyaya gönderdi ceset. Allah'ım bu büyük dostların yolundan ayırmasın, inşallah nail eylesin,
Amin. Amin.
Amin.
İçtimamızı hayırlı eylesin.
Amin.
Amin.
Hepiniz hoş gelipsiz.
Amin.
Kimin lisanı bu?
Evet efendim.
Evet, Özbekistan.
Hoş gelipsiz.
Özbekistan.
Özbeki, Özbekiler böyledir. Hoş gelipsiz. Ne kıymetli kardeşler. Allah'ın tekrar nasip etsin oralara hepimiz.
Amin.
Çok kıymetli yerler var. Buhara, Buhara, İmam Buhari Hazretleri. Şimdi arkadaşlar, bir takım şeyler ortalıkta böyle dönüyormuş, yalan, yalan haberler. Rabıta-i Şerif Efendi Hazretleri. Bunun dışında kimse rabıtaya mezun değildir, memur değildir. Bunu da herkes bilsin. Boş yerlere kürek sallamasın. Yalan boş, boş kayıklara da binmesin. Doğru kayığa, Resulullah Efendimiz'in kayığına binelim hep beraber. Rabıta-i Şerif Efendi Hazretleri'dir. La ilahe. Yevmül kıyam diyelim mi? Allah alem artık. Evet. Rabıta. Kimse rabıtayı da bozmasın. Kimse rabıtaya mezun değil. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Efendi babamın teşrifi dar bakanlarından sonra Rabıta-i Şerif devamlı Efendi babama yapıldı. Daha sonra Efendi Hazretleri rabıtaya mezun olunca tabii ki Efendi Hazretleri. Ve şu andan itibaren de bütün ihvanımız yanlış yerlere kaymasın, gitmesin. Rabıta Efendi Hazretleri'dir. İnşallah Hazreti yani doğana kadar devam eder inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah diyoruz. Rabbim birliğimizi bunu, birliğimizi ayırmasın, bozmasın.
Amin.
Ben bir şey diyebilir miyim hocam? Efendi Hazretlerimizden duyduğum bir şeyi.
Buyur efendim. Aa, ha, buyursun.
Heh, biraz.
Aynı.
Şimdi hocamız e, daha sonra mezun olunca dedi, bildiğini söyledi. Ben Efendi Hazretleri'nin kendisinden duydum ki e, Efendi babam ahirete irtihallerinden iki sene evvel bana dedi ki sen, ben ihtiyarladım, sen bu talim terbiye, şey, talim işlerini yap. E, ister sana rabıta etsinler, ister bana etsinler, fark etmez. Yani irtihallerinden iki sene evvel bu denildi ama Efendi Hazretleri istimal etmemiş olabilir. Ve sizler de duymamış olabilirsiniz yani. Bu böyle bir şehadeti de sizin e, şehadetinizin yanında e, söylemek lazım geldiğine inandığım için sizlere edepsizlik ettim belki ama peki.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Buyurun.
Çok yerinde, uygun. Allah razı olsun. Hüseyin Efendi kardeşimiz şimdi doğrusunu söyledi. Aynen de öyle. Şöyle buyurdu Efendi Babam Kaddesallahu.
Leyset evvelu karuratin kusirat fil İslam. İslam'da ilk kırılan çanak çömlekler değil. Ki Efendimizin teşrif darbakalıyla başladı bu iş biliyorsunuz. on bir kabileden irtidat etti. Kimi zekat vermez, şey yapmaz işte. Sıddık Hazreti Efendimiz malum çıktı Efendimizin makamına bir derece, bir basamak aşağıda. Eyyühennas, işte insanlar, layık olmadığım halde beni mukama getirdiniz. Sizin yanınızda en kuvvetli benim yanımda en zayıf, sizin yanınızda kuvvetli, zayıf olan benim yanımda en kuvvetli. Hatta şöyle, Hazreti Efendi o zaman kılıcı, kılıcı kından sıyırmış, Resulullah öldü diyenlerin kellesini alırım diyor. O derece. O derece. Sonra tabii kürsünün içinin dibinde Efendim Hazreti Efendimiz Sıddık Hazretimiz bu şeyi duyunca men kâne men kâne men kâne ya'budun Muhammeden el Muhammed kad tuğfiye vasale ila Rabbi. Ha. Ve men kâne ya'budullah lezî lâ ilâhe illâ hu ve huve hayyun lâ yemut. Bu şekilde şeyi okuyunca, hutbeyi verince kılıcını kınına koydu. Ondan sonra mübarek elini getirdi dedi. Yani biatını yaptı. Neler oldu, neler oldu. Dedi Efendi var. Leyset evvelu karuretin kusilat. İslam'da çanaklar, çömlekler değil buyururlardı. Ona gelmiş. Efendi bak teşrif darbukalarından mı başlamış. Ondan sonra ilk fitneleri Hazreti Osman Efendimizin şehadetiyle artık Rabbim fitneleri söndürsün.
Amin.
Öldürsün.
Amin.
Fitne kapılarını kapatsın.
Amin.
El fitnetü naimetun la'anallahu men eykaza. Sahiptir değil mi?
Evet.
Fitne uykuda uyandırana lanet okuyor Efendimiz Allah muhafaza.
Amin.
Rabbim fitneden muhafaza buyursun.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi ya Rabbi bozma, bozdurma ya Rabbi. Amin. Bütün okullarını senin için geldiler. Ne ki hayrı varsa hasıl eyle ya Rabbi. Çoluk çocuklarını alimi kamil, ahiret Hazretlerine eyle ya Rabbi. İslam yeryüzüne hakim eyle ya Rabbi.
Amin.
Müslümanlara uyanıklık, şuur, basiret ihsan eyle. Gazze'mizde, Filistin'de tez zamanda halas eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, İslam. Dertlisi olan kardeşlerimiz sayılarını artır ya Rabbi. Teheccüdlerimizi, vazifelerimizi tam manasıyla yerine getir, bizleri muvaffak eyle.
Amin.
Ahir vaktimizi hayır eyle. Dünya ahiretimizi mamur eyle. Son nefesimizi hayırlı kelam ile huzuruna gelen kullarına eyle. Amin.
Amin.
Amin. El Fatiha.